Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube kanalım Gülümseten Marifetlere hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Dilerim her zaman istediğiniz her şeyi örebilirsiniz kolaylıkla. Bugünkü örgü anlatımımda iki şişle örülen harika bir patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu patik modelinde kahve çatlağı, kahve çekirdeği adı verilen örgü modelini kullandım. Bakın şöyle. Patiğimin sadece şu üst kısmında bir de şu arka kısmında dikişi var. Onun dışında herhangi bir yerinde dikişi yok. Bakın böyle. Tek parça halinde örülüyor. Şöyle bu şekilde modelle başlanıp modelle bitiriliyor. İkiye katlayıp diktiğimizde patiğimizi oluşturmuş oluyoruz. Şimdi hep birlikte yapımına başlayalım. Evet, patiğim için gerekli malzemelerim: bir tane iğnem var. Tek renk patiklik ip kullandım ve üç milimetre şişlerim var. Ve iplerimi kesmek için de makas kullanıyorum. Şimdi ilmek atarak örgümüze başlayacağız. Ben ipimi boynuma takarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. İlmeklerimizi bu şekilde atalım. İlmeklerimizi gevşek atalım. Sıkı sıkıya ilmek atmayalım. Eğer ben çok sıkı atıyorum, gevşek atamıyorum diyorsanız iki şiş üzerine ilmeklerinizi atın. Böyle bakın şöyle bir esneme payı olacak ilmekler arasında. Böyle elli yedi tane ilmek atalım. elli yedi tane ilmeğimi şişime attım. Başlangıç ipim burada bakın. Burası örgümün arka yüzü. Şimdi örgünün arka yüzünde modelimizi kurmaya başlıyoruz. İlk ilmeği örmeden şişimize alalım. Sıradakini şöyle düz olarak örelim. Bir tane düz ördüm ilmeğimi. Sonrasında bir, iki, üç. üç tane ters ördüm. Sonrasında ilk sırada şöyle ilmekleri biraz gevşetelim. Düz örüyorum. bir, iki. iki tane düz ördüm. üç tane ters örüyorum. üç ters, iki düz. üç ters, iki düz. üç ters, iki düz şeklinde sırayı bitirelim. Evet, sıramı bitirdim. En son iki ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. Burası örgümün ön yüzü. Bakın düzler, tersler ortaya çıktı. Şöyle. Burada da ilmekleri göründüğü gibi öreceğiz. İlk ilmeği örmeden aldım. Sıradaki ters, ters ördüm. üç tane düz var. Onları düz örüyorum. bir, iki, üç. iki tane ilmeğim ters. Onları ters örüyorum. Bakın bir, iki, üç tane ilmeğim düz görünüyor. Onları düz örüyorum. iki tanesi ters. Onları ters örüyorum. Böyle ilmekleri göründüğü gibi sıra sonuna kadar örelim. iki ters, üç düz, iki ters, üç düz şeklinde. Sıramı tamamladım. Örgünün ön yüzündeydik. Şimdi örgünün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzde de yine ilmekleri göründüğü gibi örelim. Tersleri ters, düzleri düz, tersleri ters, düzleri düz olarak örelim. Örgünün ön yüzüne geçelim. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Bakın bu şekilde. Şimdi modelimi yapacağım. İlk ilmeği örmeden aldım. Yanındaki ters, ters olarak ördüm. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz örüyorum ben. Kenarlarım daha düzgün ortaya çıkmış oluyor. Şimdi burada bir, iki, üç tane düz ilmeğim var. Şuradaki üçüncü düz ilmeğimi alıp böyle genişletip diğer ikisinin üzerinden geçirip bıraktım. Sonrasında ilk ilmeği düz olarak ördüm. Bir doladım ve ikinci ilmeği de düz olarak ördüm. Yine ilmek sayım üç oldu. İki tane ters ilmeğim var. Tersleri örelim. Burada kahve çekirdeği, kahve çatlağı denilen örgü modelini uyguluyoruz. Şimdi yine bir, iki, üç tane düz ilmeğim var. Şöyle üçüncüyü alıyorum şişime. Böyle genişletip diğer ikisinin üzerinden atlatıp serbest bırakıyorum. Sonrasında ilk ilmeği düz olarak örelim. Şişimize ilmeği bir dolayalım. Sonra yine sıradakini de düz olarak örelim. Tersleri ters örelim. Bir kez daha tekrar edelim. bir, iki, üç tane düz ilmeğim var. Üçüncüyü alıp şöyle geniş, genişletip diğer ikisinin üzerinden atlatıyorum ve serbest bırakıyorum. Diğer ikisini birinciyi düz olarak ördüm. Şişime ipimi bir doladım. Diğerini de düz olarak ördüm. Yine üç tane ilmek elde etmiş oldum. Diğerlerini ters olarak örüyorum. Böyle sırayı tamamlayalım. Tamamladım örgümün ön yüzünü. Şimdi arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzde hep ilmekleri göründüğü gibi öreceğiz. İlk ilmeği örmeden aldım. Sıradaki düz, onu düz ördüm. Bir sonraki üç ilmeğim ters. Bakın bu doladığım ilmeğimde üç tane ters, iki tanesi düz.
Üç tanesi ters. Böyle gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum. Zaten ilmeklerin nasıl örüleceği görünüyor. Bu şekilde örelim. Örgünün ön yüzüne geldim. Şöyle göstereyim. Şimdi burada yine ilmekleri göründüğü gibi örelim. Tersleri ters, düzleri düz örelim. Böyle örgünün ön yüzündeyiz. İlmekleri göründüğü gibi örelim. Örgünün ön yüzünde de ilmekleri göründüğü gibi örerek sırayı tamamladım. Şimdi arka yüze geçelim. Arka yüzde de ilmekleri göründüğü gibi örelim. Düzleri düz, tersleri ters olarak örelim. Örgümün ön yüzüne geldim. Arka yüzünü de ördüm. Şöyle göstereyim. Burası bakın arka yüzü. Şimdi ön yüzüne geldim. Şurada yapmış olduğum bakın bağlamalı gibi duran modeli tekrar edeceğiz. İlk ilmeği örmeden alalım. Yanındaki tersi ters örelim. Sonrasında bakın bir, iki, üç tane ilmeğim var. Üçüncüyü şöyle alıyorum. Gevşeterek diğer ikisinin üzerinden geçiriyorum. İlkini düz olarak ördükten sonra şişime bir ilmek dolayıp yanındakini de düz olarak örüyorum. Yine ilmek sayım üç oldu. Tersleri ters örüyorum. Düz ilmeklere gelince bakın şöyle bir, iki, üç. Şu üçüncüyü şöyle uzatarak diğer ikisinin üzerinden geçiriyorum. İlk ilmeği düz olarak ördüm. Şişime ilmeği ipimi bir doladım. Diğerini de düz olarak ördüm. Sıradaki iki ters ilmeği örüyorum. Bu şekilde bu sırayı da böyle tamamlayacağız. Bakın böyle yapmış olduk. Şöyle göstereyim sizlere bakın. Şu kısımdaki modelleri yapıyoruz. Bakın şöyle. Şöyle şu bağlamalı gibi duran yerden bir, iki, üç tane yapmışım ben. Şu an biz ikinciyi yapıyoruz. Üçüncüyü de yapalım. Sonrasında şu haroşa örgüye geçeceğiz. Evet bakın böyle sıraları tamamladım. Aynı modeli yukarıya doğru devam ettirdim. Şöyle. Şimdi burada örgümün ön yüzündeyim artık. İlmekleri haroşa olarak öreceğim. Yani ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak öreceğim ve haroşa sıralarını oluşturacağım. Modeli artık uygulamayı bıraktık. Böyle haroşa örgü olarak ilerliyoruz. Şöyle bakın bir diş haroşa sırası oluşturdum. Patiğimizin şu model kısmını tamamladık. Şimdi şu haroşa kısmına geçtik. Böyle toplamda yirmi sekiz diş haroşa sırası örelim. Tekrar sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz. yirmi sekiz diş haroşa sırasına tamamlayalım. Evet, bakın bu şekilde sıralarımı tamamladım. Haroşa sıralarımı. Toplamda yirmi sekiz diş haroşa sırası ördüm. Bakın şuradaki sıra sayım yirmi sekiz. Şöyle tek tek sayıyoruz. Örgünün ön yüzünden sayıyoruz. Şimdi yirmi sekizinci diş haroşa sırasını ördükten sonra örgünün arkasına geçiyorum. Örgünün arka yüzünde modelimi tekrar kuruyorum. Aynı buradaki gibi, ilk baştaki gibi. Orada nasıl yaptıysak aynısını tekrar ediyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. Yanındakini düz ördüm. Sonra iki, bir, iki, üç tane ters ördüm. Bakın böyle üç tane ters ördüm. iki tane düz örüyorum. üç tane ters örüyorum. iki tane düz örüyorum. üç tane ilmeğimi ters örüyorum. üç ters iki düz şeklinde ilerleyelim. Evet, örgünün arka yüzünde iki düz üç ters iki düz üç ters şeklinde geldim. Şimdi tekrardan örgümün ön yüzüne geçtim. İlmekleri göründüğü gibi örüyorum. Ters ters olarak ördüm. Bakın üç tanesi düz. Bunları düz olarak örüyorum. iki tanesi ters, onları ters örüyorum. üç düz, iki ters. Burası da örgünün ön yüzü. Modelimizi kurduk artık. Bakın şöyle ilmekleri örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde göründüğü gibi örmeye devam edeceğiz. Burada yaptığımız işlemi tekrar edeceğiz. Bakın şurada kahve çekirdeği modelini örmüştük. Aynısını burada da devam edelim. Yine buradaki kadar eşit miktarda yapacağız. Bakın şu orta kısımlarından sayıyorum ben. bir, iki, üç. Bu şekilde yapalım. Evet, bakın bu şekilde buradaki sıralarımı da tamamladım. Modelimi aynı şekilde kurdum. Şöyle. Bu örgümüzün ayağımıza olacağına nasıl karar veriyoruz? Şöyle bakın tersini çevirdim ben. Dilerseniz düz tarafından da tutabilirsiniz. Şöyle manken ayağımı da üzerine koyuyorum. Bakın şu şekilde. Zaten haroşa örgü, bakın şu tarafı haroşa örgü böyle esneyebilen bir örgü türüdür. Şöyle ayağımızı üzerine koyalım.
Eğer şu haraşo örgüleri bakın böyle ayağınıza siz küçük geleceğini düşünüyorsanız, bakın ben böyle şöyle ölçtüğümde benim için böyle yeterli. Siz hani benim ayağıma küçük gelir derseniz şu aradaki haraşo örgülerini arttırabilirsiniz. Şimdi bu şekilde karar verdikten sonra artık bu boyut bizim için yeterli. Örgümüzü burada kapatıp patiğimizi bitirmiş olacağız. Tabii bu ölçümü şu kısmını örmeden yaparsanız çok daha iyi olur. Çünkü bu aradaki sıra sayısını arttırmak gerekecek. Buradakini arttırıp sonrasında buradakini örmüş olursunuz. Şimdi son sıramı da ördükten sonra örgünün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzünde ilmeklerimi kapatacağım. İlmeklerimizi nasıl kapatıyoruz, bitiriyoruz? İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe geçiriyorum. İki ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe geçiriyorum. Bu şekilde aynı işlemi uygulayarak örmeye devam edelim. Evet, şöyle tek ilmeğim kaldı. Böyle ipimi biraz uzun kesip dikmek için kullanacağım. Şöyle tek ilmeğimi de şu şekilde çekiyorum. Şöyle sıkıca bakın şöyle düğüm de yapmış olduk. Şimdi patiğimizi şöyle düz tarafını çevirelim. Bakın örülmüş bitmiş hali bu şekilde olacak. Şimdi tersinden dikeceğiz. Şöyle tersini çevirdim. Şu kısımdan başlayıp şuraya kadar dikelim. İpimize iğnemizi geçirelim. Evet, tersini çevirdik ve dikmeye başlıyoruz. İkiye katladım. Şu kısmını dikeceğiz. Şöyle ilmekleri karşılıklı alalım. Böyle şu uç kısma kadar dikelim. Evet, bakın şimdi bu kısmını diktim ben. Şöyle şu şekilde. Burası böyle giyilen tarafı olacak. Bakın şöyle şu tarafı. Şimdi bu tarafı dikeceğiz.
Yine tersini çevirelim. Bu sefer dikmeye şuradan başlayalım. Buradan başlayıp şöyle dikerek geleceğiz. Böyle istediğimiz yere kadar dikelim. Sonrasında şöyle ayağa giyilecek kadar bir yer bırakacağız. Bunu dikerken sürekli ayağınızı ölçüp bakarak bu uzunluğa karar verebilirsiniz. Şimdi ben şuradan tekrar dikmeye başlıyorum bakın. Bu taraftan dikerek şöyle buralara kadar geleceğim. Evet, bakın bu şekilde dikimini yaptım. Şuradan başlayıp şöyle bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane modeli şöyle diktim bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı model boyunca şu kısmını da diktim. Bu tarafta bir, iki, üç, dört, beş tane modelim kaldı dikilmedik. Şöyle manken ayakta da gösterebilirim. Bakın bunu siz kendiniz karar verebilirsiniz ayağınıza giyerek. Şuralarda da bırakabilirsiniz. Daha fazla da dikebilirsiniz. Tabi ayağınızın girebileceği genişlikte olması gerekiyor burası. Onu ayağınıza giyerek ya da böyle manken ayağınız varsa onu ölçerek ayarlayabilirsiniz. Şimdi şöyle ayağımı bir giydirelim. Görünüşü bu şekilde. Bir de ayağı giydirelim birlikte ördüğümüzü. Bakın bu şekilde ayakta duruşu. Bu sizlerle birlikte şu an ördüğümüz, bakın böyle taban kısmı. Gerçekten çok güzel, çok kullanışlı, çok pratik bir patik modeli. Umarım sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte öreriz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.